Selamlar dostlarım, ben Cekap. Bugün karşınızda yeni bir konuyla beraberim. Evet, bugün işleyeceğimiz konu opaklık ve overflow. Bu gördüğünüz resim arkadaşlar, yani siz sitelerinizde bir resim üzerine yazılar yazmak isteyebilirsiniz. Ya da bir fotoğraf sitesi yapmak isteyebilirsiniz. Onun için de böyle fotoğraflar kullanıp üzerine geldiğinde soyutlaştırmayı ya da onu opaklaştırmayı sağlamak için biz opaklığı kullanacağız, opacity'yi kullanacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle kod sayfasına gelelim. Ben burada sizin için bir örnek yazdım tabii ki. Mesela bir div oluşturdum. Bu divimizin arka planı, diğeri de kutu ekranı. Yani ilk öncelikle şu kutu için, çiçekler için bir plan, div. Sonra da içerisindeki kutu için bir div açtım. Ve sonrasında bunların CSS dosyasına geldiğimizde ilk önce arka planı gördüğünüz gibi resim koyup onu sürekli tekrarlanmasını sağladım. Ama şu an tabii ki neden tekrarlamıyor? Çünkü ben buna bir de width verdim. 500 piksellik. Eğer ben bunu vermeseydim şu şekilde tabii ki bu resim uzayıp gidecekti ve kendini tekrarlayacaktı. Gördüğünüz gibi sürekli tekrarlayan bir resim görüyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar burada bir border verdim ki bu border şu gördüğünüz siyahlık, yani oradaki siyah kutu, bizim çiçeklerin dışarısında olan o siyah kutu. Soyut kutumuza geldiğimizde ise burada bir margin değeri verdim. Margin değerimiz 50 piksel, yani şu soyut renkle çiçeğin arasındaki şu kısım 50 piksel her taraftan gördüğünüz gibi var. Hatta onu bir 150 piksel yaptığımızda nere olduğunu daha rahat anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi dışarıdaki kısım. Ve resmimiz büyüdüğü için tabii ki repeat dediğim için de bakın mesela burada resim aşağı doğru yeniden kendini yenilemeye başladı. Ve onlar da gözükmeye başladı. Bu şekilde. Şimdi bunları dediğim gibi biz aslında kendi içerisinde bir değer verebiliriz. Yani width değeri veririz. Şu şekilde olduğu için 50 piksel. Bunları verdiğimiz zaman bunlara bir de min width ve max width değerlerini vermemiz gerekiyor. Mesela bu neden böyle? Çünkü siz responsive bir site yapmak istiyorsanız eğer bunları göz önüne almanız gerekiyor. Bunları da tabii ki dinamik yapmanız gerekiyor. Yani şu şekilde bir kullanıcı eğer hem telefonundan hem bilgisayardan bu görüntüyü elde edecekse biz bunu küçültmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ama şu an gördüğünüz gibi onlarla uğraşmayacağım ben. Yani ben şu an telefon boyutunda. O yüzden yazının boyutunun küçülmesi gerekir. Ama şu an onlarla uğraşmayacağım dediğim gibi. Şimdi onları bir sonraki videolarda gösterebilirim belki. Şimdi bunu da yazdıktan sonra bu şekilde bir resim önüne yazı eklemiş olduk.
Şimdi tabii ki bunu ben yenilemeyi unuttum. O yüzden şöyle yenilediğimiz zaman arkadaşlar bu 50 piksel 50 piksellik gördüğünüz bir alan bu solid kutu ekledi. Biz solid kutu yazmayacaktık bunları. Yanlış yere yazdık çünkü. Şunu alalım ve şuraya ekleyelim. Evet. Şimdi o 50 piksellik şeyi görüyorsunuz. 50 piksel kaplayan video görüyorsunuz. Sadece 50 piksel bu kadar oluyor. O yüzden bunları şöyle yapalım. Biraz yer kaplasın istiyorum. Evet, bu ideal. Şimdi ben mesela böyle bir kutu yaptım ve bu kutu üzerinde yazılar yazıyor. Yani bu şekilde bir link de oluşturabilirsiniz. Buna bir link değeri verdiğinizde bu kutunun üzerine tıklayan insanlara bir linke gönderebilirsiniz. Hatta ve hatta başka bir şekilde bu kutuların üzerine geldiğimizde bir sürü resim yaparız. Hatta onu da göstereyim şimdi ama öncelikle bir de şu alanın CSS'ini göstermek istiyorum. Bunun için de arkadaşlar içeriden bir 150 piksellik bir margin değeri verdim. Şöyle gördüğünüz yukarı şu alanlar. Sonrasında background color'ını beyaz verdik. Ve işte bizim bir de tabii ki border verdik siyah. Bizim dersimizi etkileyen yer burası. Opaklık. 0.6 verdiğim için şu an böyle gözüküyor. Eğer ben bunu 0. Değil de direkt 1 yapsaydım şu şekilde bu bembeyaz bir yazı olacaktı. Tabii ki opaklığı burada siz istediğiniz değeri koyabiliyorsunuz. Mesela bu 0.1 çok az oldu. 0.8 ise bu değerde bir yaklaşık değer aldı. Bu değer bakalım ideal. Şimdi bu dursun. Bir de arkadaşlar tabii ki solid içerisindeki bir paragraf yazımız olduğu için onu da boyutlandırdık. Onu da margin'ini 5 piksel yani %5 piksel verdik. Sonrasında fontunu bold yani kalınlaştırdık ve beyaz pardon siyah renk yaptık. Evet, şimdi size başka bir şeyden bahsetmek istediğim için şimdi bu ortadaki yazıyı kaldıralım. O yüzden yapmamız gereken şeyler şu solid kutuların hepsini kaldırmak olacak. Şu şekilde solid kutuları kaldırdım. Şimdi bakalım. Evet, şu an ekran gitti, yani resim gitti. Neden? Çünkü buna bir biz yükseklik değeri vermediğimiz için. Burada bir de yükseklik değeri vermemiz gerekiyor. Onu da biz mesela 500 piksel verelim. Bakalım nasıl duruyor. 500 piksellik alan biraz büyük. Evet, ama biz bunları 250 piksele sağlamlaştıralım şöyle. Bakalım. Tamam. Şimdi 250 piksellik böyle olsun ve şuralarda 500 piksel olsun arkadaşlar bence. Şimdi şunları da şöyle yaptığım zaman evet. Şimdi ben bunlardan birkaç tane daha oluşturmak istiyorum. O zaman yapmam gereken şey bunları bir inline block haline getirelim bence. Ve şöyle display inline block diyelim. Şimdi div arka plandan ben birkaç tane daha oluşturmak istiyorum. O yüzden bunu alıp CTRL kopyalayıp şöyle şöyle yapıştıralım. Gördüğünüz gibi iki tane daha geldi. Şimdi ben bunların class'larını biraz değiştirmem lazım. Hayır. Buradaki oluşan yapı çok güzel ve hoşuma gitti. Zaten göstermek istediğim şey şu an buna uygun. Yapmam gereken şey şu ki ben bunlara bir hover vereceğim ve bu hover sonrasında biz bunların üzerine geldiğimizde Tabii ki de bir fotoğraf sitesi yaptığınızı düşündüğünüz zaman çok güzel bir görüntü elde edeceğiz. Bu bir class olduğu için ben bunu bir tabii ki nokta koyuyorum başına ve buraya hover ekleyeceğim. Bu hover üzerine geldiğimizde demek tabii ki. Şimdi bunu opaklığını derlemek, işte ben derlemek istediğim için buna bir değer vermek istiyorum şu an. Evet, o da 0.5 olsun. Şimdi gördüğünüz gibi bir fotoğraf sitesi yaptınız ve bu fotoğraf sitesinde artık fotoğraflarınızı koyup bu şekilde üzerine geldiğimizde soyutlaştıran ya da tam tersi bunlara birer opaklık verilmiş şu şekilde. Şöyle bunların opaklık değeri aslında 0.5 olsun ve biz üzerine geldiğimizde 1 olsun bu opaklık değeri. Yani bu şekilde mesela bu da bir seçenek. Yani bunları siz kendi sitelerinizde bu şekilde kullanabilirsiniz. Opaklık işte bu kadar güzel bir alana sahip. Yani bir diğer benim bahsetmek istediğim konuda dediğim gibi overflow. Overflow'da bizim metinlerimizin kaymasını, yani taşma kaymalarda etkilen bir önemli faktör. Overflow'u şöyle bahsedelim. Öncelikle indeksten bir alan açalım kendimize. Div açalım. Bu div şöyle ID verelim. Buna bir ID'sini verelim. Şimdi buna ben bir içerik yazacağım. Bu da lorem şöyle bir 88 olsun. Evet, bu lorem buraya geldi ve bu lorem'i ben şimdi biçimlendireceğim ve bu lorem taşmasını istemediğim kısımları saklayacağım. Yani ben mesela sistemde bir yazı alanı ayıracağım ve o yazı alanında eğer taşma olduğu zaman diyeceğim ki burayı gösterme. Yani eğer taşıyorsa başka alanları etkilemesin bu yazı deyip oraları saklayacağım. Ya da ben ne yapacağım? Oraya bir kaydıraç, bu çubuk ekleyeceğim. Kullanıcı oraya gitmek için sadece bu alandaki olan çubuğu kullanacak. İşte onun için şöyle bir sistem geliştiriyoruz. Öncelikle buna ben bir adı verdim. Gidip bunun bir de ID olduğu için şuraya gelip bir yazıyorum ve ID açıyorum. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle benden overflow vermeden önce bir width değeri vermemiz gerekiyor. Ya da bir buna da mesela 500 piksel ideal. Şu şekilde bir width değeri verdim. Sonrasında buna bir de height değeri vereceğim. Height. O da mesela 500 piksel olsun. Hatta yukarıdaki 1500 olsun. Dediğim gibi bunları verirken aslında hem şeyi de vermemiz gerekiyor burada. Min width, max width vermemiz gerekiyor. Eğer dinamik bir yapı olmasını istiyorsanız. Tabii ki bunlardan şu an bahsetmiyorum. Şimdi asıl konumuza gelen overflow'dan bahsedeceğiz. Şuraya nokta virgül koyalım. Overflow dediğimiz burada gördüğünüz gibi birkaç değer var zaten. Auto bizim auto değer zaten scroll getiren bir değer. Yani Bizde taşma olduğu zaman buraya scroll getirecektir. Sonrasında gelen, hatta şöyle şurayı 500 yaptığımda bakalım getirecek mi? Evet, bakın getirdi. Şu arkadaşlar auto olduğu için bize bir scroll getirdi ve gördüğünüz gibi bu alan taşmadı ve bu alanı hiçbir şekilde dışarı çıkarmayan, sadece height değerine uygun bir şekilde bize bir auto getirdi. Bunu ben 200 yaptığım zaman bu sefer de 200'lük bir genişlik sağlayan, sadece aşağı bizim auto, yani kendi kendine getirdiği bir çubukla bu alandan dışarı çıkmayan bir yazı. Eğer biz bunu hidden yapsaydık, şurada değer alan bir hidden var. Bunu yaptığım zaman da yazını gördüğünüz gibi şey yapıyor. Yani bu diyor ki bu alanda yazı için alabilen alan bu kadar. Bundan fazla taşamazsın. O yüzden seni burada kesiyorum diyor. Yani aşağıda bir sürü yazı var. Ama gördüğünüz gibi bunları bize göstermiyor. Zaten visible kendi değeri, bu varsayılan değer. Hani biz yazmasak da bir şey tarayıcının kendi, HTML'in kendi değeri. Başka da kalan bir şey yok zaten herhalde. Bakıyoruz. Auto'yu gösterdi. Gittin aynen. Scroll'da aynen. Scroll'da arkadaşlar auto'nun yaptığı görevi yapıyor. Yani bunda özellik sadece siz auto değil de kendi elinizle yapmış oluyorsunuz. Bazı durumda da auto'yu bırakmak istemiyorsunuz. O yüzden bunları bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi diyeceklerim bu kadardı. Tabii ki burada siz scroll'ları şey olarak ayarlayabiliyorsunuz. Overflow x ekseni boyunca mesela overflow x'te var olsun ya da y'de var olsun gibisinden şeyler de bahsedebiliyorsunuz. Mesela overflow y. Overflow y dikey, overflow x de yatay düzlemi etkiliyor. Şimdi biz x'leri hidden yapalım. Şu şekilde y'yi scroll yapalım. Ve bu şekilde aslında zaten yapmış olduğumuz şey bizim bu. Ama diyelim ki ben bunu tam tersi yapacağım. Burası önemli çünkü burada karıştırılan bir şey var. Şimdi gördüğünüz gibi aşağı çubuk geldi, dikey çubuk yok oldu. Ama gördüğünüz gibi yana gitme yok. Hala yazı aşağı gidiyor ve yazı kayboluyor. O yüzden şimdi ben diyorum ki acaba burasını width değeri 1500 yapsam olay çözülür mü? Hala aşağı doğru giden bir sağa sola giden bir yazı yok. Yani width değerinden sonra aşağı iniyor. Yani ben bunu auto yapsam auto yine yana giden bir şey yok. Olması gereken yerden sonra aşağı iniyor yazı. Ve yazı aşağılardan sonra kayboluyor gördüğünüz gibi. Yani gelen bir değer olmuyor. Şimdi o zaman burada sıkıntı var. Demek ki şunu yapmamız lazım. İşte ben bir tekstlerde bahsettiğim özellik vardı. White space no wrap özelliği. Bunu yaptığımız zaman arkadaşlar ne oluyordu? Yazı sağa doğru gidiyordu yani. Sitenin de dışına çıkıyordu. Sitenin de sayfaların dışına çıkarak sağa doğru hiç aşağı atlamadan gidiyordu. İşte bu kodu kullandığımız zaman gördüğünüz gibi biz de aslında bunu çözmüş oluyoruz. İşte bakın şu an o kod çalışmaya başladı.
Evet. Burada tabii ki tek satırda olmasından rahatsız olabilirsiniz. O zaman ne yapalım? Bakın diyelim ki non ballroom'dan sonra burada bir BR verelim. Bakalım şu an şurada bir BR vermek istiyorum. Bakalım aklıma düşündüğüm şey olacak mı? Ben de bunu ilk defa denedim şu an. Evet, oldu. Yani gördüğünüz gibi burada da siz demek istersiniz ki ya hep tek satır mı olacak? BR verdim, aşağı geçti. Ben de bunu yeni öğrendim mesela. Çok kullanmadığım özellikti ama BR vererek de bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Demek ki yan satırlarını böyle yazmak istiyorsanız da bunları kullanmalısınız diyelim ve bu videoyu da bitirelim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.